Herkese merhaba arkadaşlar, ben Nopiee ve bugün sizlerle beraber yepyeni bir indie korku oyunuyla karşınızdayım. Umarım hoşunuza gider, bakalım başımıza neler gelecek hep beraber göreceğiz. O zaman play game diyerek başlıyoruz Huntsman adındaki korku oyunumuza. Bu tarz videoların devam istiyorsanız aşağıdan like atıp ve abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Evet. Ofis gibi bir yerde başladık görmüş olduğunuz gibi. Neyse bunları okuyamayacağım tabii ki de. Burada televizyonumuz var falan filan. Neyse geçelim hemen arkadaşlar buradan.
Açıl susam açıl.
Evet, kapı açıldı arka. Oh, fener. Merhaba, selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Ben deyim, sağ olun. Hadi bay bay, görüşürüz. Feneri geri kapatayım. Tuvaletler var burada. Oyundaki amacımız ne? Hiçbir fikrim yok. Ofis gibi bir yerdeyiz galiba. Burada bir şeyler olmuş. Örümcekle alakalı olması lazım. Şu feneri kapatamıyor muyum lan? Fener kapanmıyor gençler. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Bilgisayarı sıfırlamıştım arkadaşlar da o yüzden video atacak şeyim olmadı, zamanım olmadı. O yüzden kusura bakmayın. Videolar tam gaz devamıyla gelecektir diye düşünüyorum. <laughs> Evet, burası kilitli. Şöyle gezelim bakalım buraları ne varmış ne yokmuş arkadaşlar. Bu dev örümceğin burada ne işi var mesela? Avcı adındaki bu...
Aa, olur. Aa, hayır. Örümcek konuşmayı unuttum. <laughs>
Galiba gezinmeye başladı arkadaşlar. Oo hocam. Örümcek. Gelme gel.
Abicim beni bir bırak.
Ne bok yiyeceğiz?
Oo fuck.
Gelme göt. Nasıl geliyor hemen? Gelemez değil mi buraya?
Aa, bacakları burada. Bacakları burada. Onları üzüldüm.
Arkadaşlar eğer örümceklere fobiniz varsa bu videoyu izlemeyin. Ben de niye oynuyorum bunu bilmiyorum. Daha ilk baştan başladık ya. Oo. Abi kapatsana şu feneri ya. Fener kapanmıyor. Geliyor. Geliyor, anlanı satayım. Geliyor. <laughs> Yandık biz. Mavi key card'ınla mor key card'ın var dediler. Bir konferans salonunda falan filan diyor. Tamam. Of, soktumun örümceği ya. Konferans salonunda mor key card'ımız varmış. Örümcek yoksun değil mi lan?
Ömür böcek. Ömür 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 ömür. Alalalalalalala.
Oh fuck, yine yerine geçmiş göt.
Beni sinirlendirme. Atlarım uçağa, gelirim, seni orada bulurum bak.
Bura açılmıyor. Merhaba örümcek, ne haber? Uy. Uy. Neyse sıkıntı yok. Bir anda gelme, ağzına çakarım ha. Açamıyorum lan burayı.
Beauty, wake up. Zakhaev wouldn't want you to miss this. This deal will generate millions for our cause. Money can buy many things.
Hayır, yerinde dur.
Sen yerinde dur. Kaşında Enes Batu. <laughs>
Ya ananı avradını
Oğlum hani gelmiyordun lan? Ah! Adam okuma karıştı.
Hani gelmiyordu lan bu? Yalancılar. Tam da karda alıyordum ya. Abi inşallah rüyama girmezsin ya. O bana gelemiyordu bu ya. Aa, bug'da kaldım mal. Güzel, benim de işime gelir zaten. Ne bu? Toksik bir şey bir şey ihtiyacım var diyor. Oyun anlasını satayım ya. Oyun yapanın yani kafasına tüküreyim ben. Açıkçası. Evet, örümcek yok oldu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Ben yukarı çıkarım sokarım yani, bana ne. Yukarıda gelme. Bir zahmet. Ve bu örümceğin burada ne işi var abi? Aa! Yukarıda gelme. Bir zahmet. Nasıl spam oldu lan bu? Tükürüm böyle oyuna he. Işınlandı anasını satayım bir anda. Yukarıda geziyor göt. Yürüyüş seslerine bak. Abi bu kadar gelemez ya. Buradaydı tam. Mor kartı aldık arkadaşlar. Mor kartın yeri neredeydi ama işte. Değil mi? Soktuğum mor yeri nerede? Korkuyorum ha. Aşağıdan like atın arkadaşlar. Siz için geberiyorum burada. Örümcek sıçmış buraya anasını satayım. Beyler bildiğiniz bir örümcek ismi var mı acaba?
Yukarıda. Aa! Lan çok yakın, çok yakın.
Bakın ben buradaydım. Burası mavi yer. Soktuğumun örümceği gelmesin de. Abi mor yer nerede ya? Kesin yukarıda ha. Kesin. Örümcek de orada arkadaşlar. Örümcek abi de orada. Ben bir daha bir dolaşacağım burayı ama. Her yeri dolaşacağım. Biz niye buradayız? Bizim buradaki amacımız ne anlayamadım daha. Evet arkadaşlar, mecbur yukarı çıkacağız. Örümcek abi de orada zaten. Bize gulu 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 yapacak.
Göte bak göte. Koca götlü göt. Koca götlü göt. O da iyiymiş. İşte ben şurada götüm götüm gideyim arkadaşlar. Aha. Bu ne?
Yeah, ilk önce gidelim, mavi kapıyı halledelim.
Örümcek abi. Örümcek abi. Ben gidiyorum ha. Hakkını helal et abi. Adam seviliyorsun. Çocuklara selam söyle. Okey. Yengeye de.
Fuck, korktum ya. Aa, nerede bu göt? Bu göt nerede? Nerede? Aa, örümcek abi. Örümcek abi yapma öyle şeyler. Örümcek abi. Koşma öyle. Koşma lan. Sokarım ha. Aa, kaç. Kaç.
Gelme göt. Bir an ışınlandı ya. Ödüm bokuma karıştı ya. Ay.
<laughs> Ananı bacını. Ah, kalpten gideceğim. Yemin ediyorum kalpten gideceğim ya.
Bu oyun yapımcısında sıkıntı var ya. Ben feneri tutuyorum. Feneri tuttuğuma rağmen hala geliyor peşimden ya. Yukarıda doğdum değil mi? Yukarıda doğdum bu sefer. Vallahi kalp krizi geçirecek bu oyun ya. Bak bu örümceğin yaşam formu burası yani normalde. Sana verdiğim örümceğin nereden geldiyse bir anda hemen. Ne bu? Hidrojen peroksit aldık. Hidrojen peroksit artık götümüzü sokarız herhalde. Yani bu örümcek nasıl fırladı geldi yani oradan. Kimin mallığından? Bir bok yok. Kodumun örümceği aşağıda mı?
Kesin burada bir yerde ya. Kesin ya.
Bak burada yemiş. Adamı yemiş burada. Göt ya. Bunlar açılmıyor. Mor yer nerede? Mor yer. Mor kapı yok. Hah burada lan. Buldum lan arkadaşlar. Vallahi helal olsun lan bana.
Kapının açılmasının sesi bile korkunç yani. Oo, bir sürü şey var la burada.
Bu ne? Ingredient falan da ona ihtiyacım var diyor. Bu ne? Falan filan. Burada laboratuvar var. Bakın laboratuvarda bir şeyler yapmışlar. Bu gerizekalı bilim adamları. Bakın burada örümcek var. Örümcek yapıyorlar burada abi. Bir şeyler yapıyorlar yani. Baksanıza sadece. Yo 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 yo, kapat kapat şurayı. Burayı kapat. Ama oyun baya şey yani. Normalde bu örümceği buraya sokmamız gerekiyor sanırsam. Buraya geldiğinde ne oldu şimdi? Aşağıda bir örümcek ya. Kodun örümceği aşağıda ya. Neredesin mavi yer ya? Şimdi 50 kere bulmuştum var ya. Oo, baba bakın burayı ağlamış geçmeyeyim diye. Gördünüz mü?
Geliyor. Geliyor.
Örümcek. Çıkamıyorum. Buradan çıkamıyorum. Çıkamıyorum.
Ağzına verdim çocuğu.
Çıkamıyorum ki, gidemiyorum. Öldür bari.
Ağlamış orayı. Götüyle ağ örmüş oraya. Aşağıdasın değil mi? Aşağıda yine ya. Şu kolum mavi yeri nerede ya? Nerede ya? Bak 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 bak. Bak bak gelme.
Ya böyle bir şey yok ya. Tutuyorum anasını satayım feneri.
Oyun bozuk arkadaşlar vallahi bak. Örümcek çok korkutucu. Baya hızlı koşuyor ya üstüne doğru. Örümceklerden zaten nefret ediyordum, daha çok nefret ettim. Toksik bir şeye ihtiyacım var diyor. O ne anlasın? Ah buldum lan. Geç. Aç şu yeri aç. Kapat. Kapat. Ağzına tüküreyim kapat.
Kapat lan. Kapanmıyor.
Kırmızı. Kırmızı kartı aldık buradan da. Biz buradaydık. Nasıl uçtu götün oğlu? Ayda. Burayı ağlamış. Ayda ne işin var çayırdan anasını satayım. Boyunda çok korktum. Boyunda çok korktum abi. Nereye gitti bu kodumun örümceği ya? Aa kırmızı yer. Kapatsana burayı. Bleach aldık. Deterjan mıdır nedir? Ne yapacağız bununla şimdi? Örümceğe götten girmek için hazırlıklarımıza başlıyoruz.
<laughs>
Ne diyorum ben bilmiyorum. Örümcek neredesin ağzına tükürdüğümün?
Buradaymış. Buradaymış. Görmedi, görmedi, görmedi. Şarkı söyle, şarkı söyle.
Tamam.
Lift in the coffee. Coffee'yi dinle. Wow.
Oğlum örümcek her yere ağlamış ki. Ben nereden gideceğim ki? Örümcek abi ne haber?
Örümcek abi.
Götoş. Gelme. Gelme. <clears throat>
Sokarım gelme. Ananı beni.
Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Alacağım şey tam da orada da. Benim az önceki gittiğim yere gitmem lazım yine ama. Bu göt veren orada ya. Bu örümceği arkadaşlar bir karışım yaparak öldürmemiz gerekiyormuş yani. Anladınız mı? Anlamadıysanız anlayın yani. <laughs> Burada değil mi? Buradasın.
Ama sokarım ama gelme ya. Ama yeter gelme ya. İstemiyorum ya. <laughs>
Sokuk buraya gelemeyeceğim.
Oh my god, oh my shit, oh my fucking god.
Bye bye.
Oh shit.
Gelme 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 gelme, burada yokum. Ben yokum, burada yokum yokum. Git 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 git.
Gider misin, ağzına çaktı. Götüne koyarım ha.
Amerika'nın sahibiymiş gibi gidiyor geliyor. Bye bye. Tamam. Tuz bulmamız lazım. Tuz. Diğer her şeyi bulduk, bir tuz lazım şu an. Ve bunu havalandırmaya atacağız. Örümcek çok uğraştırıyorsun beni, biliyor musun? Bilmiyorsun. Gideceğim yeri A ile kapatmışım çünkü. Örümcek orada değil mi ya? Evet.
Gelme. Gelme. Görmedin beni.
Abi gidemiyorum ki, her yeri kapatmış bu ya. Ya merdivenden mi çıkacağım artık, ne yapsam ki? Şu merdivenden çıkacağım, diğer yerden ineceğim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani 10 kere gittiğim yeri şu anda gidemiyorum ya. Video da uzadı, 25 dakika oldu anasını. Buraya da ağlamış.
Ağlamış burayı, ağlamış burayı.
Ben şuradan tuz alayım abi.
Oo, şimdi ananı belledim. Şimdi ananı belledim senin. Şimdi ananı belledim. Ananı belledim çocuk. Sen bekle. Ananı belledim. Sana tükürdüm.
Sen hala orada takılmaya devam et, tamam mı? Uy. Evet arkadaşlar şimdi bu...
Bir konuşmama izin ver ya.
Şimdi arkadaşlar bu karışımları hazırladı, yani yaptık. Elimizdeki malzemelerle yapmadık da hazırlayacağız işte, yapacağız. Bu lavuğu öldüreceğiz sonra havalandır.
Bir yerden de çıkma. Bir yerden de çıkma yeter ya.
Gelme git. Git gelme. Heh, adam ol böyle, tamam mı? Görmedin. Beni görmedin. Nerede havalandırma şeyi ya? Kolumun havalandırma şeyini bulamıyorum. Ben dolanmaya çalışıyorum. Bu oradan geliyor. Tam bir o e ya. Bulamıyorum, bulamıyorum, bulamıyorum. Şu havalandırmayı döksek olmuyor mu ya? Heh. Hele şükür ya abi. 10 kere bulduğum şey var ya. Lazım olduğunda bulamıyorum ya. O yüz oldum.
Toksik bir şeye ihtiyacım vardı abi. <laughs>
Onu nereden bulacağım ya? Gittim ya her yere. Örümcek git. Görmedi.
Görmedin git.
Ağzına verdim. Görmedin işte diyorum değil mi? Benim oraya gitmem lazım örümcek abi.
Döverim ha ben onu.
Flash tuttuğum halde işlemiyor. Arkadaşlar geleceğim yere geldim ama kolumun örümceği buradan gitmiyor. Gitmiyor yani. Ne var ne? Git ya. Tam karşımdan gideceğim yer. Yürü git ya. Ne kadar zor yerde. A yaptığı için ulaşmak da zor oluyor yani. Şimdi boku yedi işte. Şimdi yaprağı yedi. He, öldü. Hele şükür ya. Oğlum ne kadar zormuş. Nerede bu örümcek? Şimdi de örümceği bul diyor. Öldüğünü... Aha. Burada bayıldı örümcek.
Örümceğin burada ağzına verdik.
Sokayım böyle oyuna. Benden bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşunuza gitmişse video. Bayağı korktuk falan filan. Evet, benden bu kadar. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay efendim.